Eyvallah, teşekkür ediyoruz efendim. Allah razı olsun. Semazen kardeşlerimizi dualarla inşallah uğurluyoruz. Allah onlardan razı olsun. Gerçekten zor bir zeminde inşallah Allah-u Teala'nın izniyle zor bir sema yaptılar ama haklarını helal etsinler inşallah. Dualarla uğurlayalım inşallah onları, evet. Güzel bir eserle devam edelim inşallah. Bu eseri de tabii ki müsaadeniz olursa Ankara Büyükşehir Belediyesi çalışanlarına ve bugün burada emeğe geçenlere alkışlarla armağan etmek istiyorum. Sözleri özel bir insana ait olan bir eser. Güllerin, güllerin, güllerin efendisi. Şu canımın nefesi, can özümü, can özümü.
O köyde şimdi yaz var, içimde bir haz var. Bu köyde şimdi yaz var, içimde bir haz var. Ah neden gönlümden efendime inceden giden gizli bir niyaz var. Ah neden gönlümden efendime inceden giden gizli bir niyaz var. Güllerin, güllerin, güllerin efendisi, şu canımın nefesi. Güllerin, güllerin, güllerin efendisi, can özümün nefesi. Güllerin, güllerin, güllerin efendisi, can özümün nefesi. Ah neden güllerin, güllerin, güllerin efendisi, şu canımın nefesi. Ah ne olur rüyama girsen, girsen de gül yüzünü görsen. Ah ne olur rüyama girsen, girsen de gül yüzünü görsen. Ah neden görsem de yüz kere, bin kere ölsem, güllerin efendisi. Ah neden görsem de yüz kere, bin kere ölsem, güllerin efendisi. Güllerin, güllerin, güllerin Efendisi şu canımın nefesi. Güllerin, güllerin, güllerin efendisi, can özümün nefesi. Güllerin, güllerin, güllerin efendisi, şu canımın nefesi. Güllerin, güllerin, güllerin efendisi, can özümün nefesi. Teşekkürler, eksik olmayın inşallah efendim. Ben yavaş yavaş isteklerinize de inşallah yer verelim. Çünkü programı nihayetine erdireceğiz artık, sonlandıracağız Allah kısmet ederse. Yarın malumunuz bayram günü, herkesin işi var, gücü var evinde. Sizleri de çok fazla burada tutmak istemeyiz. Buyur abicim.
Rabbi sensin onları, ey rahmeti bol Allah. Ya Allah, hu Allah, ey rahmeti bol Allah. Ya Allah, hu Allah, ey rahmeti bol Allah. Getir derdin dermanı, ver aşkı Muhammed'i, ey rahmeti bol Allah. Ver aşkı Muhammed'i, ey rahmeti bol Allah. Ya Allah, hu Allah, ey rahmeti bol Allah. Ya Allah, hu Allah, ey rahmeti bol Allah. Ya Allah, hu Allah, ey rahmeti bol Allah. Rabbi sensin onları, ey rahmeti bol Allah. Ya Allah, hu Allah, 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 ey rahmeti bol Allah. Sevgili dostlar, değerli misafirler, bizlere ayrılan sürenin sonuna geldik. Grup Sahra olarak hepinize ayrı ayrı şükranlarımızı sunuyoruz. Sürçülisan ettiysek affola.
Şeytanlar başınızdan defola.
Hoş kalın, hoşça kalın. Herkese iyi bayramlar. Grup sahra nokta com web sitesi adresimiz, ziyaret etmek isterseniz inşallah buradan da duyurmuş olalım.
Ne dediler ya? Ne şunlar ne dedi?